Hazreti Peygamber e, nasıl yemin ederdi? E, Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki diye yemin ederdi. Allah kelimesini kullanırdı. Yani bana vahyi gönderen ve bütün gücüm elinde olan Allah'a yemin ederim ki. Yani yine Allah adına ama Allah'a sıfat veriyor. Hangi sıfat? Beni gönderme sıfatı. Kabe'nin Rabbına yemin olsun ki, yine bakın Allah diyor ama Kabe ile hareket ediyor. Efendim Hazreti Ayşe Peygamberimizle arası iyiyken Resulullah bir gün öyle diyor Hazreti Ayşe'ye. Hemen musibetlere karşı bir dua var, onu paylaşacağız şimdi. Hazreti Ayşe Peygamberimize, daha doğrusu Peygamberimiz Ayşe'ye diyor ki, hanımına Hazreti Ayşe'ye, bana kızgın olduğun anları veya benimle iyi olduğun anları ben ayırıyorum diyor Peygamberimiz. Hazreti Ayşe diyor nasıl ayırıyorsunuz? Bana kızdığında diyorsun ki İbrahim'in Rabbına yemin olsun ki. Dedemi kastediyorsun. Benimle aran iyiyken diyorsun ki Muhammed'in Rabbına yemin olsun ki. O zaman ben anlıyorum ki bana kızmış, kızgınsın veya değilsin. Resulullah'ın inceliğine bakınız. Hanımına bana kızgın olduğun anda seni anlıyorum diyor, kırmıyor. Demek ki peygamberin hanımları da ona kırgın oldukları anlar olabiliyormuş. Ama edep içerisinde ve ne diyormuş? İbrahim'in Rabbi olan Allah'a yemin ederim ki. Arası iyi olunca, gönlü soğuk olunca Muhammed'in Rabbi olan Allah'a yemin ederim ki. Demek ki Allah'ın adına yemin edeceksin. Orada bir sıfat, Allah'ın sıfatlarından birini aziz ve hakim olan Allah'ın adına, Kabe'yi yaratan Allah'ın adına, güneşi doğuran Allah'ın adına. Evet, ama güneşi doğuran kul adına diyemezsin. Allah'ın adına, Allah'ın adını koyacaksınız. Bir dua paylaşalım. Musibetlere karşı Allah tümümüzü her türlü musibette muhafaza eylesin.